Hikmet Genç, H D P'ye oy verin ayol. Meğer gizli bir aşkmış, bugün ortaya çıktı. Yahu ne kadar çok sevdalısı varmış şu H D P'nin. Dün K C K soruşturmalarında binlerce kişiyi içeri atan, dershaneler kapanırsa terör örgütü Güneydoğu'yu kan gölüne çevirir diyen Pensilvanya çetesi, bugün H D P'li belediye başkanına nezaket ziyaretinde bulunuyor arka kapıdan. Pensilvanya'dan H D P'ye himmet edin rüyası mı sadır oldu acaba? Şu Kürtlerin de ne işi var burada canım diyen beyaz Türk burjuvazisi kafede espressosunu yudumlarken Nişantaşı'nda açılan H D P'nin bayrağını, flamasını ayakta alkışlıyor bugün. Ahmet Türk'e yapılan saldırıyı yumruk başlığıyla adaletin tokmağı olarak nitelendiren ırkçı bidon kafalı yazar, Nişantaşı ahalisinin idolüydü halbuki. C H P bizden oy kaysa da olur, yeter ki H D P barajı aşsın modunda. Doğan medyasınınsa badem gözlüsü oldu Demirtaş. Sabah akşam Kürtlere söven kökten laik, ultra ulusalcı ve de pek cumhuriyetçi basın H D P'nin faziletlerinden söz ediyor bugün. İslam karşıtları ve çapulcu tayfası da H D P'yi destekliyor doğal olarak. Zira Kabe'si Taksim olan, Diyaneti kaldırmayı vaat eden, Kürtçe Kur'an-ı Kerim'den rahatsızlık duyan, din dersine karşı olan H D P, velhasıl H D P resmen çatı partisi oldu. Sadece Türkiye'de değil, komşu da destekliyor H D P'yi. İktidardaki Syriza ve lideri Alexis Tsipras H D P'ye destek vereceğini söyledi. Sözünü de tuttu Tsipras. Nitekim H D P İzmir mitingine Syriza Genel Başkan Yardımcısı Yannis Bumos geldi. Yunanistan'dan sonra Avrupa Ermeni Federasyonu da H D P'ye destek verdiğini açıkladı. H D P mutlaka barajı geçmelidir diyor Ermeni diasporası. Adamlar haklı yahu, Ermenistan sınırı koşulsuz açılacak. Sözde Ermeni soykırımı tanınacak diyor Demirtaş. Daha ne olsun? Doğuda silahla tehdit etme, barajı aşamazsak burası kan gölüne döner tedhiş politikası sürüyor. Batı'da ise durum farklı. Ulusalcı Kemalist hassasiyette saygı duyan H D P İzmir mitinginde Öcalan posteri açtırmıyor. Velhasıl bu seçimlerde çok renkli seçmen kitlesi peşinde H D P. Renkli dediysek bayağı renkli. Örneğin L G B T İ üyesi olan bir eşcinsel aday gösteriyor H D P. Eskişehir adayı Barış Sulu. Sulu eşcinsel evlilikleri artık tanınmalı. Zaten Türkiye'de birçok eşcinsel sevgilisiyle birlikte yaşıyor ve heteroseksüeller gibi birçok haktan faydalanmak istiyorlar diyor. Dağlar gerilla, Kalaşnikov vesaire derken gelinen noktaya bak, diyorlar ki H D P'ye oy verin ayol. Çatı partisi olmak da zor zanaat be birader. Ne diyelim, diren delikanlı. Hikmet Genç, Yeni Şafak.